Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta boğa burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Niyetler ve dilekler gelsin. Yükselen ay ya da güneş burcunuz fark etmeksizin boğa olanlar dinleyebilir. Hayırlı olan niyetlerinizin ve dileklerinizin kabul olması temennisiyle diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade diyelim. <clears throat> Evet, kafanızın içerisinde bin bir çeşit, 40 çeşit tilki var diyebilirim. Bu tilkilerin de hiçbiri birbirine değmiyor olarak görülmekte. Ama iyi anlamı bu tilkiler. İyi anlama şu şekilde: birçok iş fırsatı kovalıyor gibisiniz. Birçok iş ve kariyer anlamında niyetleriniz var. Bunun ile alakalı şu an bekleme enerjisinde olduğunuzu görmekteyim. Çünkü yanlış bir karar vermek, yanlış bir adım atmak istemiyorsunuz. Yani başkaları yanlış bir karar verdiğinde zil takıp oynayacak değil. Lakin haftanın enerjisi olarak şu an için bazı konuları, kişileri, olayları, problemleri, kariyer ve iş odaklı dahi olsa yeni bir iş yeri açma olabilir, taşınma olabilir. Haftanın enerjisi ile birazcık <clears throat> geriye, biraz daha geriye atacaksınız. Evet. 3, 6 biliyorsunuz ki haftada 7 gün var. Şöyle bir bakalım melek kartlarımız neler söylemek ister Boğa burcu hanımları ve beyleri. Sizlere sessiz ol. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol diyor. Evet, bir takım konularda öfke krizleri, öfke patlamaları ya da öfke nöbetleri geçirebilirsiniz. Bunlar ile alakalı genel anlamda baktığımda ise sakinliğinizi ve sessizliğinizi koruduğunuz sürece, bakın yükselen güneş ya da ay burcunuz boğa olabilir. Ben de dahil olmak üzere yükselen burcum boğa. Bazı konularda sessizliğinizi koruyun. Birilerine susarak ya da sessizliğinizle, yani daha çok görmezden gelerek de alt etme kapasitesine sahip olarak gördüm sizleri. İş ile alakalı karar vermeden önce bin kere düşünün. Yoksa bir hıyanete ve ihanete uğrama gibi durumlarınız olabilir. Sizin olan bir malın üzerine konmak isteyen birisi de olabilir. Sizin olan bir malı size vermek istemeyen, hatta o malı avucunda tutmak isteyen ve o malı hiç kimseye kaptırmak istemeyen kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Birileriyle ortaklaşa iş yeri açmak istiyorsanız en azından bu hafta birazcık daha geri planda durmanızda fayda var. Daha önceden ortak olduğunuz bir kişiden bir laf duydunuz, bunu mu unutamıyorsunuz? Aa, bana işte bu şekilde hıyanet, ihanet edeceğini ya da yanlış yapacağını bilmiyordum diyor olabilir bazılarınız. Böyle bir durum olmadıysa bu hafta içerisinde ortağınızdan ya da kefil olduğunuz birinden ya da sizden borç alan birinden siz alacaklı oluyorsunuz. Bir sıkıntı alabilirsiniz. Ya da sizin olan bir malın, mülkün devir daim işlemleri yapılmıyor olabilir. Ya da siz ile alakalı maddi anlamda size sıkıntı vermeye çalışan böyle kişilere karşı uyanık olun diyor. Evet, sessiz ol. <clears throat> Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Yani sen sessiz enerjisinde ol. Haklıysan zaten melekler senin avukatın olur diyor. Melekler seni öyle bir savunur, öyle bir korur ki sonrasında sana kötülük yapan insanlar bir sıkıntı yaşadığında tabii ki kendileri kötülük abidesi olduğu için kendilerinin sizlere, yükselen burcunuz da boğa olabilir, neler yaptıklarını bildikleri için sizi de o şekilde davranıyor sanıyor olabilirler ama hayır, sizleri savunan melekler olacak. Ama bazen bir takım konuları ortaya atma enerjisinde olacak iken de yükselen ay ya da güneş burcunuz, gene tekrarlıyorum, boğa olabilir. Son anda sessizlik enerjisine de bürünebilirsiniz. Bazen sinirler nirvana yapabilir. Yani ben sıkılabiliyorsam herkes sıkılabilir. Ben kaldırabiliyorsam herkes kaldırabilir diye düşünüyorsunuz ama herkes kaldıramaz. Yani o şekilde görülmekte. Rüyalarına bak diyor. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz. Bazılarınızın gördüğü rüyalar anlamlarıyla beraber çıkabilir. Bazılarınızın da rüyanızda gördüğü suretlere, kişilere karşı diyor. Birazcık daha sezgileriniz kuvvetli olacak. <clears throat> Pardon. Al diyor, al. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Yani evren mucizeleriyle sizi şaşırtacak olarak görünmekte. Boğalar, haftanın enerjisi olarak hakikaten özellikle parasal anlamda dikkatli olursanız, ayık zaten uyanık ve ayık insanlarsınız. O ayrı bir konu. Evren sürprizleriyle, mucizeleriyle sizleri kesinlikle ve kesinlikle şaşırtacak olarak görülmekte. Sabırla bekle diyor. Bakın, güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Sabretmekten sabır taşına döndüm dediğinizi duyar gibiyim. Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Hakikaten sabrınız selametiniz olacak olarak görülmekte. Şu an sabırsızlık içerisinde olduğunuz konular ile alakalı. Yani acele etmeyin diyor. Kesinlikle sizler birazcık daha durağanlık enerjisinde kalın. Zaten melekleriniz sizleri destekleyecek olarak görünmekte. Yani maddi manevi bu. Sadece aşk ya da bilemiyorum. Her bir konuya bağlı değil. Güzelliklerin gelmesi an meselesi diyebiliriz. Birazcık daha sabırlı olmanız gerekmekte.
Evet, pazartesi günü içerisinde bolluğu ve bereketi kendinize doğru çekeceksiniz. Lakin birazcık daha işlerinizi ve kariyeriniz ile alakalı önemli kararlar alırken dikkatli olmanız konusunda kartımız uyarmakta. Salı günü içerisinde akrep, yengeç ya da balık burcundan yükselen ay ya da güneş burcu bu şekilde olabilir ama genelde kendi burcu hani olarak diyelim. Birinden o gün içerisinde de böyle bilemiyorum bir olumlama gelebilir, maddi ya da manevi anlamda bir destek gelebilir veyahut da yani böyle bir kişiden bir güzellik, bir olumlama, bir iyilik ile alakalı bir haber alabilirsiniz. Sanki ya size maddi fırsatları sunacak ya da büyük bir kısmet size getirecek olarak görülmekte. Aynı zamanda Boğa burcu beyleri, sevdiğiniz aklınızda kişi her kimse o kişi tarafından da son derece seviliyor olarak çıktınız. Bir takım karşılaştırma enerjisinde olabilirsiniz birilerini. Bazı konularda haklı ya da haksızı çok iyi derecede biliyor olarak gördüm sizleri. Özellikle Boğa burcu beyleri böyle sanki birilerini bir karşılaştırma enerjisinde iseniz, su grubundan birinin hem bir yükselişine bir sevineceksiniz. Büyük kısmetleriyle gelebilir. Ya da bu kişinin bazı konularda böyle bir karşılaştırma yapacaksınız. Çok yüksek çıkacak gibi. Olumlu olarak, iyi anlama. Çok fazla konuda sanki sesli enerjisinde olarak görülmekte. Zaten bu kişinin de bazılarınız bir karşılaştırmada milyon doğruluk olduğunu biliyorsunuz, bilincindesiniz. Evet, çarşamba günü birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz ama bu sıkıntılarınızı atacaksınız. Sıkıntının karanlığın ertesi üzüldüğünüz konulardan feraha, selamete çıkıyor olarak gördüm sizleri. Perşembe günü içerisinde geçmiş ile alakalı bir takım sıkıntılı anılar depreşebilir ya da geçmişteki bazı problemler meydana yeniden gelme, fırlama gibi durumlar olabilir. Ama sessizliğini koruyacak, sessizliğini bozmayacak olan birisi görünüyor. Sanki birisi sessizliğini bozarsa geçmiş ile alakalı her şey böyle sanki gün yüzüne çıkacak gibi. İyisiyle kötüsüyle bazı konular bu şekilde görülmekte ama durağanlık enerjisinde olacak büyük ihtimal. Parasal anlamda da fevkaladenin fevkinde fırsatlar eşiğinizde olacak. Anlayış içerisinde olacaksınız. Cumartesi günü hilekarlıklara karşı dikkatli olacaksınız. Talihiniz parlak, şansınız açık olacak pazar günü içerisinde. Bakalım aklınızdaki kişi size başka neler söylemek ister dediğimde şöyle bir bakalım.
Evet. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle bazılarınız ayrı olabilirsiniz. Dörtlü bir vade içerisinde bu kişiyle bir araya gelme gibi durumlarınız olacak. Yani ben ne zaman ayrı olanlar ne zaman bir barış olacak diyorsanız sanki 4 gün 4 hafta ya da dörtlü bir vade içerisinde bir barış söz konusu olacak mı? Olacak olarak görülmekte. Ayrılık, sevdiğiniz kişiyle yaşamak istemiyorsanız bazı konularda alttan alın demiyorum ama anlayışlı ve hoşgörülü olacaksınız. Bu şekilde çıktı. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.